Selamlar, merhabalar, ben Timurleng. Bugün karşınızda sıfırdan char kasma serimizin BP bölümüyle karşınızdayım gene. 8. ya da 7. bölüm olması lazım. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Şimdi çarı 72 %93 yaptım. 2 tane görev vereceğim şimdi. Sanırım bir %25, 74 level %25 olacağız. Bakalım hemen kaç level oluyoruz. Şu birincisi. Ben bunun şeyini de yaptım. Ağaç görevini de yaptım. Beyin delele nat bulunamadı. Neredesin lan? Acaba hangi ağaç görevini yaptım lan ben? Aa, tamam hatırladım, şu ilerideki. Gidiyorum. Gidiyoruz. Evet, buradaki ağaç görevi ya. Ben bunu unutmuşum. Ağaç görevini de verdim. %5 yaptı. %25 diye hava attık o kadar video girişinde. Her neyse, bu görevi de yaptık. Şimdi şu ağaç görevi burada var mı diye bakalım tekrar. Varmış. Hemen gidelim. Yanımızda bir tane Priest artı Warrior var. Onlar yardımcı oluyor sağ olsunlar. Gidelim. Biz de görevi tamamlayalım. Tamam, ben biraz görev kasacağım işte. Sonra MS'lere gireceğim ya. MS'ler var bir sürü üstümüzde, bakın. Şöyle göstereyim. Ha bu arada BDV'ye girdim. 2 tane kutu çıktı. Onları da kıracağız. Videoya hepiniz hoş geldiniz. Girişi beğenmedim lan. Neyse koyacağım ben bunu, edit medit bir şey yaparım. Ama beğenmedim. Koysam mı? Koyduysam garip olacak. Ama garip olursa olur mu? Baştan çekemem ki, 73 oldum. 72 iken girecektim videoya. Koydum ya. Koydum. Buraları dinlediniz mi acaba? Edit yaparken karar vereceğim. Gelecekteki ben sana diyorum. Buraları koyma. Evet, benim için çok uzun bir süre geçti ama sizin için belki bir 2 saniye 3 saniye geçti. Şöyle bir durum var. Neler oldu, neler yaşandı. Level'ım neden 74? YouTube'da canlı yayınlara başladım. Instagram'ımı takip edenler biliyor. YouTube'da abone olanlar da, bildirimleri o anda açık olanlar da biliyor. Yaklaşık bir 200 kişi civarında ortalama izleyicimiz oluyor. 150-200 civarında. Onlarla beraber biz bu char kasma serisini biraz orada ilerlettim. YouTube'da hem içeriğim olsun diye. Onların tekrarları da var. Neler yaşandı şimdi onları bir anlatayım. Öncelikle MS'lere girdik. İlk iki canlı yayında. 20 küsür MS girdik, level aldık. 73 level olduk. MS'lerden 2 Flame Ring, 1 Elf Ring, 1 Belt of Life, 2 Quickness, Old Nickel of Quickness, 1 STR Belt, 1 Intelligent Belt, 1 STR Nickel, bir de Gold Earring aldık. Hakikaten doğruymuş. 72 level'dan sonra, yani 73 level'dan sonra MS dropları artıyor. 20 taneden bu dropları aldık. BDV kazandım bir tane. 2 tane kutu geldi 1+1 etkinliği sırasında.
Disk Premium çektiğim için de gene premium alıyoruz sadece. Tek yatırımımız premium almak. Bir tane de Trina'mız var. Trina da 1 GB civarından satılıyor. Onu da ben sermayeye ekleyeceğim. Perim bitti. Peri alacağım. Daha önce göstermiştim. Kol pazara GB satıp oradan cash çekip onunla peri almıştım. Gene aynısını yapacağız. Ekstra olarak bu canlı yayınlarda ekstra olarak neler yapılıyor diye soracak olursanız da sadece muhabbet sohbet edip char kasmıyoruz. Aynı zamanda 5 GB'lik upgrade yaptık geçen gün. Dragon set basmayı denedik. Hellblood basmayı denedik. Scorching Staff Voe basmayı denedik. Artı 7'ye tabii ki. Göğüslük denedik. Ayaklık denedik ki geçseydi 6 GB'lik 7 GB'lik itemlardan bahsediyoruz. Bunun dışında 4 GB'lik 3 GB'lik Silver Gem kırdık. Draki Supply Box kırdık. Draki kutusu kırdık. Bir 4 GB'ye yakın. Ve her canlı yayın sonunda da bunlar oluyor. Canlı yayınları kaçırmayın. Canlı yayınlarda istediğiniz soruları da sorabiliyorsunuz bana. Hayvan gibi muhabbet ediyoruz. Chat'i hiç kaçırmıyorum. Her şeyi okumaya çalışıyorum. Hem de char kasma serisinde neler yapacağımızı yönlendiriyoruz. İşte nerede level kasılır, nerede ne yapılır. Şu an 74 level %80'e kadar geldik. Canlı yayınları kaçırmamak için Instagram'ı takip edin. Abone olup bildirimleri açın. Yani bunları kaçırırsanız canlı yayınlardan benim niye haberim yok demezsiniz efendim. Evet, devam edelim şimdi. 60M var. Bu arada bu 60M nereden geldi onu da anlatayım. Evil Wizard farmladık. Evil Wizard farmlarken de bir şeyler düştü. Onların upgrade'ini yaptım. Bunların hepsi canlı yayın tekrarlarında mevcut. O da YouTube'da görebilirsiniz. Bundan önceki 2-3 videoyu izlerseniz canlı yayınlarda neler yaptığımızı ilerlete ilerlete izlersiniz. Level kastığımız yerler var. İşte önemli anlar var. Evil Wizard farmladık mesela. 120 tane Evil Wizard görevim vardı. CZ'de EV farmı yaptım. İşte trialler, ronlar falan düştü. Efendim bu şekilde 60M civarında bir paramız var artık. Ekstra olarak da MS'lerden gelen şeyleri de şimdi ben satacağım. Onun için de bu pazara geldim. Bunları sattıktan sonra tahmin ediyorum 1,5 ya 1 GB civarında burada bir totalde elimizde para olacak. 30M'de biliyorsunuz ki daha önce bu DTK slotunda farmladığımız için paramız vardı. Mesela şurada bakalım. Gold Earring'ler çok para etmiyormuş. Ben bunların fiyatlarına bir bakacağım. Sizlere dönerim sonra. Evet, ben 1 GB falan dedim ama fiyatlar bayağı düşmüş oldu takılarda. Satamadıklarım da var. Burada gördünüz. Sattıklarım var. Şimdi şunları hemen kıracağım. Toz alacağım. İkişer üçer toz çıksa daha çok para yapıyor. Çünkü bunları 1M'den alıyorlar. Aynen. Şu an kâra geçtik mesela. Bunları ortalama 900K'dan falan alıyorlar. Zaten iki tane toz atabiliyor bunlar. Haliyle şu anda 7 tane tozum var. Tozlarda tahmin ediyorum 8-9K'dan buy pazarları vardır diyecektim. 1M'e çıkmış tozların buy pazarı. Hemen şuradan 7 tozumu da satıyorum. Buradan da bir para geldi. 78M gibi bir paraya ulaşmış olduk. Şimdi ben bu 78M'le ne yapacağım? Ama öncesinde bir kırmızı kutu kıralım. Olur da bir kırmızı kutudan belki belli mi olur? Daha önce aldım çünkü ben. Unique item alırız.
Evet, Chitin Shell attı. Şimdi bunu da kırıp gem almaya çalışacağız değil mi? Raptor attı. Güzel. Bir Raptor upgrade'i görürüz. Raptor upgrade'i yapacağım. DS upgrade'i yapacağım şimdi. Elimde tabi biraz boost da var. Bir 4 tane 3 tane kadar boost da var. Şunu da bir kıralım, belki gem atar. Atmadı. Okey. Şimdi ben bir upgrade setup'ı yapayım size. Bir DS upgrade'i yapmaya çalışacağım. Çünkü CZ'de çıktığımda fark ettim ki Asaslar beni zor öldürüyor. Eğer elimde DS olursa kolay kolay öleceğimi düşünmüyorum. Yani en azından farmer asaslar, farmer archer'lara karşı bir defansımız olsun, bir şeyimiz olsun. Çünkü Stone Golem'de biraz farmlamayı planlıyorum açıkçası. Stone Golem'de uzun süre farmlayıp parayı oradan kırıp oradan Int Pri'ye döneceğiz. Ya da Int Pri'ye döner miyim bilmiyorum çünkü canlı yayında gelen izleyicilerim Int Pri'nin çok da etkili olmadığını, eğer takıların artı 1 artı 2 değilse bana söylediler. Şöyle bir artı 6 Raptor fiyatına bakacağım. DS fiyatlarına bakacağım. Gelin hatta beraber bakalım buna. Çünkü oyunu oynamayanlar, fiyatı, pazarı bilmeyenler var. Şöyle bir bakalım. Artı 7 Raptor 70 M ise artı 6'sı bunun 30 M yapıyordur diye düşünüyorum. Şurada bir DS gördüm galiba. Şu arkadaşta. Artı 7 DS 130 sa tahmin ediyorum artı 6'sı da bir 50 M 60 M civarında ediyordur. En kötü 70 M civarında. Artı 6 HEPA Raptor satıyor bu arkadaş mesela. HEPA yapmayı düşünüyorum bu arada. Önümüzdeki canlı yayında yüksek ihtimalle bir HEPA şeyi yapacağım. Bir 4-5 GB'lik bir HEPA şeyi yaparız. Denemesi. Evet, artı 6 DS 80 M mi? Biraz pahalı bu. 70 M 60 M'e kadar onu düşürürler bence. Evet, bir DS fiyatlarını biliyorum. DS 14 M bu arada. Hellbreaker artı 6 işte şurada var bak, 57 M. Evet, 60 M civarında DS artı 6 yapıyor. Benim amacım da DS artı 6. Artı 7'si ile artı 6'sı arasında çok büyük bir fark yok. CZ'de her türlü iş görür yani. Artı 6'sı da artı 7'si de iş görür. Şöyle göstereyim farkları. Mesela bu 7 dagger defans veriyor. 15 spear defans veriyor ki buradaki spear da CZ'de sizi bayağı kurtarıyor bu arada. Yani artı 6'sında artı 7'sinde bu 8 veriyor. Çok da bir şey değişmiyor açıkçası. Hemen göstereyim. Artı 7 arkadaydı. Şurada görmüştük. Burada bir yerde görmüştüm, hatırlıyorum. Yani alın bakın. Yani üçer defans farkı var. Defans olarak da bir 20 defans farkı var galiba. Yani artı 6 takacağız biz. O yüzden 2 tane DS alsam 30 M para gider. Buslara da bir 20 M civarında para harcasam güzel bir şey bizi bekleyecek. Hadi bakalım. Evet, paranın hepsini harcamadım. 30 M'e gittim. DS'leri aldım. 10 M civarında buslara gitti. 2 M'de 2.5 M'de şey gitti. Beslere gitti. Şöyle şunu bir artı 2'ye atalım. Artı 3'e atmayacağım kesinlikle bu arada. Unique itemları bununla upgrade edemiyordum diye biliyorum.
Evet, edemiyorsun. Doğru hatırlıyormuşum. Boşuna almışım onları. Neyse, sıkıntı yok. Şöyle şunu artı 3'e atalım. DS'leri de artı 3'e ben seriden atayım. Yani bir tane DS artı 5 bile olsa bana kar elde ettirecek. Öyle düşünüyorum. Evet, artı 3 yaptım. Her şey artı 3. Evet, Raptor'u 4'e atalım öncelikle. Anvil sarıyken basalım hatta. Raptor'u 5'e atacağım. DS'ler daha kıymetli benim için. Raptor'u 5'e atacağım. Şöyle 5. slotta. Bu da geçti. Raptor'u artı 6'ya atmayacağım. DS'leri atacağım şimdi 4'e. 4'e DS'lerden birini yakacağımı düşünüyorum bu arada. Şanssızım biraz bu konularda. Evet, DS 4'e geçti. Bu güzel. Diğer DS'yi de upgrade edeceğim. Ama öncesinde bir bus almam lazım. Şöyle şuradan hemen bir buslarımı çekeyim. 5 tane bus yeterli olur diye düşünüyorum. Bir 10M daha gitti tabii şimdi. Şöyle şunu 4. slotta basalım. Bu da geçti galiba. Yanlış görmediysem. Aa, yanmış. Şimdi Raptor artı 6'ya atalım. Raptor artı 6 zaten 30M civarında para ediyordur diye düşünüyoruz. Yani 27M en kötü o civarlardadır. Evet, Raptor artı 6'ya attık. Şimdi bana dur diyeceksiniz yüksek ihtimalle. İşte ama ben bunu artı 5 yapmak isterim bu DS'yi. Raptor artı 6 şu an zararımı çıkartıyor. Biraz bekleyeceğim. Beni takip edenler, bilenler neden beklediğimi anladı şu anda. Ben server'ı takip etmeyi çok seviyorum. Şuradan şöyle bir takip edelim biraz server'ı. Millet ne drop alıyor, nedir ne değildir, Anvil nasıl gidiyor. Bir bakalım. Artı 5'e geçen canlı yayında bayağı bir şey yaktım bu arada. Artı 4'e artı 5'e. O yüzden temkinli upgrade yapıyorum. Canlı yayında acele ettim tabii izleyiciler sıkılmasın diye. Olmadı buraları ben keserim kendimi editle meditle. Ama keseceğimi zannetmiyorum çünkü server takip olayını anlatıyorum şu anda. Evet, mesela Hellblood çıktı. Hellblood çıktıysa bunun 5'e geçeceğini düşünüyorum ben. Server rate'i yüksek şu anda. Kırmızı bile olsa, bakın Anvil kırmızı bile olsa bu 5'e geçecek. Evet. Güzel. Peki bunu artı 7'ye atıyor muyuz? Ya da bunu artı 5'te kullanmak istiyor muyuz? Hayır. O yüzden Raptor'u artı 7'ye atacağım ben. Raptor'u artı 7'ye atacağım. Çünkü hem videoya içerik çıkması lazım. Yani burada dursam kârdayım şu anda ama Raptor'u atacağım dedim ve Anvil güzel parladı. Böyle bir bekleyelim çok az. Sanki şu an bassam geçecekmiş gibi hissediyorum ben ya. Eğer Raptor geçmezse direkt DS'yi direkt atacağım zaten. Artı 6'ya. Artı 6 DS'de 70M 80M civarında. Zaten benim harcadığım para 30M.
Evet, Raptor artı 7 oldu. Şimdi bu Raptor artı 7 olması beni bayağı bir sevindirdi. Artı 7 Raptor çünkü 78 M civarında para yapıyor. Şu an zaten kârdayım. Yani DS'yi yaksam bile kârdayım. Eğer bu DS'yi de artı 6'ya atarsam çok büyük bir kâra geçeceğiz. Yani 1 GB civarında kâra geçeceğiz. Onun için ben şöyle DS'yi yakmak istemiyorum. Ama gene de basacağım. Dayanamıyorum. DS'yi artı 6'ya atacağım. Direkt atacağım. Geçerse geçer, geçmezse geçmez. Şu an kârdayım zaten. 70 M civarında yapıyor. 60 M civarından satarım ben bunu en kötü. Her türlü kârdayız. Hop, DS'yi de upgrade ettik. Tertemiz oldu. Artık DS artı 6'mız var. Güzel. 1 GB yakın bir upgrade oldu. Bu benim için çok iyi oldu. Hemen ben Raptor artı 7'yi buy pazara atayım bence. Poison artı şey basmış. Poisons'ız olanların 65'ten 68'den alıyorlardır bence diye tahmin ediyorum. Güzel oldu. Artı 6 DS bayağı güzel oldu. Bizi de kâra geçirdi bu. Hem Genie paramız çıktı. Genie alacağım çünkü. Delos'ta bir farm göstermek istiyordum sizlere. Artı 7 Raptor. 85 M buy pazar mı? Al dostum al. Al al. Al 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 al. İyiymiş ya. Ben bu Raptor upgrade işine girişirim ha. DS artı 6 da 56 M'denmiş buy pazarı. Sell pazarında gördük ki 80 M'de. Ama tahmin ediyorum 65-70 M'den çok rahat sell'de satılır diye düşünüyorum. Ama ben satmayacağım tabii ki. Evet. Char'ımızı şu an dizmiş bulunduk aslında. Şu an yapacağımız şey takı artılamaya gitmek. Eğer Int 1'e gideceksek. Şimdi ben bu videonun altına bir anket açacağım. Int 1'i kasacak mıyız diye. Trial setli bir Int 1'i ister misiniz? Artı 6 trial sette çok pahalı bir şey değil. Yani 60 M'e ortalama bir parçası 50 M'e falan denk geliyor. Totalde 3 GB'ye ben onu yaparım bir şekilde upgrade yapa yapa. Çok güzel ya, 1 GB paramız var. DS bastık. Allah'ım seride çok güzel şeyler oluyor. Çok mutluyum şu anda. Evet. Uzun oldu burası. Ben bir anket açacağım. Int piri mi istiyorsunuz? STR piri devam mı? STR piri devamsa takıları artılamaya gideceğim bu arada. Haberiniz olsun. Sonra satarız zaten. 10'a 15'e zarar olur bana. O da benim için önemli değil. Önemli olan sizin gönlünüz olsun. Takıları artılamaya gideceksek bu arada ilk Koçatris falan takmaya başlarım 80 olup yani. Haberiniz olsun. Gayet güzel şeyler olur. Ya da artı 9 set giymeye falan çalışırım işte. Güzel şeyler yaparız. Evet. Ankete katılıyorsun. Yorumda anketi buluyorsun. Seviyorum sizi. Evet, upgrade'leri yaptık ve artık şu Evil Wizard görevini bir vereyim. Buradan 115 milyon XP gelecek. Tahmin ediyorum level alamayacağım. %90'larda falan kalacağız. Aynen %96'da kaldık. Biraz chat görevi yapmam lazım. 75 level olmak istiyorum. 75 level olunca çünkü Hill'de bir şeyler açılıyordu galiba.
Evet, Group Massive Healing açılıyor galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunu 57'ye vereceğim. Ha, bir de Group Complete Healing açılıyormuş. 60'ta. Biz bunu almaya çalışıyoruz. Doğru doğru. 60'a yani 5 3 level sonra Party Heal açılacak. CZ'de Boro farmlarına falan girebiliriz. Böyle DS'mizi takıp orada int 1 gibi takılabiliriz. Onu yapmaya çalışıyorum. O yüzden şu anda level almam gerekiyor ve hemen chat görevlerine devam edeceğim. Eslant görevlerini çünkü tamamladım diye hatırlıyordum. Şimdi bu kağıtları istiyordu. Hemen gidelim, şuraya girelim. Ben biraz bu görevleri yapayım, döneceğim size. Evet, biraz CZ chat görevini ilerlettim. 2 milyar XP veriyor bu toplamda. Ben sanırım daha böyle %2'lisinde, %3'ünde falanım görevin. Şuradan 32 milyon XP geldi. Ve artık çarımız daha da güçleniyor. Bu arada şunu da göstereyim. CZ'de artık Undi ile oynuyorum. Undi setimi daha demiştim ya size. Hazırlamıştım. Evil Wizard farmını yaparken bu Undi setle oynadım. Böyle hemen takayım onu da. Yani buna aslında kanat manat alınsa bayağı oynanabilir. Öyle söyleyeyim. Bu çara. Şöyle Undi'yi attığımda DS takılıyken atalım hadi. 5600 HP'm oluyor. Gayet yeterli bir HP seviyesi bence. Şöyle şunları çıkarttık mı da 4.5K HP'nin üzerinde oluyor. 4.7K HP. Yani baktığında mage'lerde falan bu HP oluyor. DS takılıyken de 1K defansımız var. Yani takıları biraz daha sağlamlaştırdık mı? Elimize bir Iron Impact 8 falan aldık mı? Bence STR Pri oynanabilir. Yani ben bunu hissettim. Ya evet, artı 10 artı 9 itemlı adamlar size gelip tek atıyor ama yani siz o adamlarla çok karşılaşmayacaksınız zaten STR Pri'deyken. Kalkıp artı 7 Iron Bowl'lu artı 7 şartlı adamlarla falan karşılaşacaksınız. Ya da artı 7 Iron Impact'li, artı 8 Iron Impact'li BP'lerle karşılaşacaksınız. Onlardan da bu şekilde tek yemiyorsunuz CZ'de. Asaslar geliyor arada tek atıyor evet ama yani istediğin item'ı kas, o adam gene sana 7K 8K vurur yani. Komboyu düzgün yaparsa. O yüzden bence Int Pri'dense STR Pri daha mantıklı gibi geliyor bana. Bilmiyorum, birkaç videoda izledim YouTube'da. Bununla ilgili anketi bırakacağım. Siz şeyleri yapın. 75 level olduk bu arada. Ben XP kasmaya devam edeceğim. 80 level'a gideceğiz. Delos'ta birkaç farm slotu var. 75 level'da belki kalıp kalıp şey yapabilirim. Delos'a gidebilirim. Çok emin değilim. Şimdi ne yapacağımı bir düşüneyim ben.